Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. O S M'de size yenilmezlik taktiğini göstereceğim. Rakip bizden daha üstünse, hani bizim oyuncularımız rakibe göre düşükse, hani nasıl bir taktik yapacağız, nasıl yeneceğiz, bunu göstereceğim size bugün. E, Atletico Bilbao'ydu sanırım. Aynen öyle, bakalım. Şimdi rakip Villarreal. Takım bayağı bir güzel formda. Oyuncular çok yüksek. Şimdi böyle bir takıma karşı ne yapabiliriz? Nasıl oynarız? Şimdi böyle bir takıma karşı açık oynarsak hani fark yersiniz. beş, altı, dört. Ama akıllı oynarsanız ve elinizdeki kadroyu en iyi bir şekilde harmanlayıp ee, öyle bir e, diziliş çıkartırsanız yenebilirsiniz. Şimdi benim kadroma bakalım. Rodrigo, Cristiano Ronaldo, Mane, Cavani, İbrahimovic. Şu formunu da size göstereyim. Cavani oynatmayı düşünüyordum ama yorulmuş formu, dinlenmesi gerekiyor. Çok iyi performans. yedi maçta beş gol dört asist. dokuz gole katkısı var. Ama yorgun maalesef. Onu oynatamayacağım. Zlatan İbrahimovic dokuz gol iki asist. Ama yok, Zlatan da değil. Kante, Pogba, Fabinho. Gördüğünüz gibi benim kadromdan daha üstün bir kadro. Ee, böyle bir kadroyu nasıl yenebiliriz? Hemen size gösteriyorum. Bu şekilde yaptım. altı üç bir. Hmm, çünkü rakip güçlü. Açık verirseniz affetmezler. O yüzden ee, dediğim gibi hani dizilişi bu şekilde yapın. Ee, ve aynı şekilde alan bırakmayacağız rakibe. Hani e, ama taktikler de önemli tabii ki. Hani sadece böyle yapmayla kalmıyor. Ben kaleyi görünce vur yaptım. Orta saha defansı yardım etsin dedim. Adam adama dedim. Çünkü defansta benim adamım daha kalabalık olacağı için. O yüzden adam adama dedim. Offside'e gerek yok. Baskıyı dengeli yaptım. Stil defansif, topa hakim ol dedim. Çünkü rakip üstümüze gelecek bu şekilde. Çünkü ee, şöyle bir şey. Çünkü adamın hani karşı takım çok güçlü. O yüzden ee, açık oynamamak gerekir. Hani haddini bilerek oynamak her zaman iyidir. Ama rakip bizden üstün diye yenecek diye bir kaydı yok. Akıllı oynarsak, akıllı diziliş ve akıllı taktiği yaparsak her zaman yenebiliriz. Ama rakibe açık verip haldır haldır herkes hata hücum açık verirsen o rakip affetmez. dört, beş, altı yersin. Ee, tek düşündüğüm nokta Rodrigo mu, Ronaldo mu, Mane mi? Şimdi on yedi maçta on üç gol dört asist. İyi, güzel. on yedi maç on gol altı asist. İyi. on altı maç on iki gol dört asist. Şimdi forvetler formda. Ama ee, şimdi böyle bir oyunda mesela Ronaldo koyacağım tabii ki. Herkes gibi. Yani Ronaldo varsa Ronaldo oynar. Zlatan biraz daha doksan beş doksan sekiz falan olsa Zlatan'ı da oynatabilirdim. Ama tercihim Ronaldo'dan yana olacak. Hem de formda olduğu için. Taktiğim bu şekilde olacak. Ee, üç buçuk saat sonra maç oynanacak. Yenersem bu maçın sonucunu da hatta beraber izleyeceğiz. Kaydedeceğim. Görüşürüz.